Çorum'un Alaca ilçesinde otomobille ticari aracın çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında iki kişi yaralandı. Alaca'dan Veli Çayır mesire alanına seyir halinde olan Ömer Faruk Çelik yönetimindeki otomobille sürücüsü öğrenilemeyen ticari araç çarpıştı. Kazada otomobil sürücüsü ve araçta yolcu olarak bulunan bir yaşındaki yeğeni A Ç yaralandı. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Alaca Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.